Arkadaşlar, Parking Master Multiplayer iki oyununda efsane bir şey yapacağız. Tabii ki oyunda en pahalı aracı satın alıp en ucuz fiyatla online kısmında satacağız. Yani aslında ben burada zarar etmiş olacağım ama önemli değil arkadaşlar. Bu arada videolarımıza beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu hatırlatmak istemiyorum ama beğeni atarsanız da sevinirim. Her neyse, bir de teşekkürler butonumuz açılmıştı. Teşekkürler butonunu kullanarak destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Her neyse, geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle garaja girelim. Garajdan araba listesine bakalım. Oğlum ha, araba mağazası pardon. Arkadaşlar, benim bu oyunda en sevdiğim şeylerden biri inanılmaz bir şekilde araba listesinin olması. Yani abi kullanabileceğiniz o kadar fazla araç var ki arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz, şaşırdım ben de işin açıkçası. Bakın burada araçları görüyorsunuz. Şimdi ben bunların en pahalısını bulacağım ve alacağım. En pahalısını alacağım. En pahalısını alamıyorum. Oğlum ne olmuş lan bu oyuna? Lan birkaç gün girmedim. En pahalı araba beş bin altına çıkmış. iki bin beş yüzdü. Ula ulan oyun bizi trolledi. Yemin ediyorum var ya, iki bin beş yüzde en pahalı araba vardı burada. En pahalısı iki bin beş yüzdü. beş bin altına çıkmış. Oğlum nasıl oldu lan o iş? Nasıl oldu o iş? Yani bilmiyorum arkadaşlar ama ben burada yine de şöyle bir şey yapacağım. Mevcut param iki milyon beş yüz üç e, şey para var. E, üç bin altı yüzde altın var. O yüzden kendi bütçeme göre en pahalısını alıp en ucuza satacağım. O zaman böyle yapacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Burada iki tane araba alacağız arkadaşlar. İki tane araba alıp satılığa çıkaracağız. Mesela S sınıfı şu iki bin, yani iki milyon. Bu, bunun fiyatı arkadaşlar iki milyon elli sekiz. Daha pahalısı var mı? Oğlum ne oldu? Direkt garaj liste liste. Şimdi iki milyon yedi yüz var. iki milyon yedi yüz bin benim yok. O yüzden iki bin elli sekiz bin al. Şey iki milyon iki, oğlum kafam da gitti ya. Neyse, bunu satın alayım öncelikle arkadaşlar. Bu aracı satın aldım direkt ve bu aracı abi hiç kullanmadım. Öncelikle hızına mızına bakayım, bilmiyorum yani. Hızlanması üç yüz otuz kilometre bölü e, mesafe neyse işte arkadaşlar. O da şuradan çoklu oyunculu başlat diyelim. E, hızlı giriş diyorum. Hızlı girişte mutlaka belki çok oyunculu oyuncu vardır. Yani birileri vardır. E, bakalım kim var. Evet, bir kişi var arkadaşlar. Emir. O Emir. Emir'le öncelikle para yarışı İsteği gönderelim. Bakalım kabul edecek mi? Kabul etti. Emir selam videodasın diyeyim. Ee, selam. Evet selam videodasın. Tamam. Videodasın dedim. Ama o gitti. Olsun, önemli değil. Emir gitti. Oğlum dur. Lan keşke kontrolleri yapılandırsaydım ya. Ben direksiyonla süremiyorum bunu. Direksiyon. Aleykümselam. Oğlum ben direksiyonla kullanamıyorum bunu ya. Bu arada yarış süremiz var. Allah'tan yol düz de şey yapıyorum, kullanabiliyorum. Yoksa gerçekten kullanamayacağım. Hani bu ne oldu lan? Oğlum bir saniye, nereye çarptım ben, bunu niye görmedim? Lan lan <laughs> ne yapıyorum? Oğlum geri döneceksin lan lan. Ha işte bak, kullanamıyorum abi şu direksiyon olayını. Sağ sol tuşları olsa daha rahat kullanacağım. Oğlum ya yenildik, kaybettik, kaybettik, tamam. Kaybettik. Bu arada e, aracı satacağım. E, e, en pahalı aracı satıyorum. E, on lira. on lira. Tamam. Bitti. Gönder. E, ne videosu demiş. YouTube videosu. Tamam. Bunu da gönder gitsin. Tamam. Sat bana demiş. Satıyorum. <laughs> Satıyorum. Satalım. Ee, abi ya video kesilmese güzeldi. Şunu heh, bunu e, satalım. on lira. Bitti. Uygula. Evet tamam bakalım. Aracı satıyoruz arkadaşlar. İşte araç satışta bakalım alacak mı? Oğlum bu arada korna niye çalıyor lan? Çalma oğlum korna. Satılık. Alsana. Satılığa koyduk. Al oğlum aracı işte. Lan alsana aracı. <laughs> Aracı satın alın. Hadi. Ee, satın al. Heh, gel. Al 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 Emir. Satın al gel. Oğlum çok ucuz ha Emir. Ha Emir'e satıldı. <laughs> Sattık Emir'e. Selam. Ne haber? Nasılsın? İyi misin? He sesli. Ee, yes diyelim. Tamam. Allah ses buraya niye geldi lan? Emir ses kontrol ses deneme bir iki. Ulan sesi açtık buraya geldi ya. Ee, video için. Oğlum video challenge.
<laughs> Oğlum ses niye buraya geldi? Dur, sesi o tarafa almam lazım benim. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Vallahi sesi geri getiremiyorum arkadaşlar. Bir sorun oluştu. Mikrofonu açınca ses gitti oyunda. Ee, ben burada e, full mu bu araba? Full değil. Full değil. Kanal ismi Ersin Çakı. İzlersin. Tamam. Ona yazdık arkadaşlar. Ee, tamam. Güzel. Bir araba daha getiriyorum diyeyim. Bir araba daha getireceğim. Ee, çıkıp bir araba daha getireceğim. En pahalısı. Tamam. Şimdi Emir altmış bir. Bunu buradan tekrar görecek miyiz bilmiyorum. Ee, çıkalım. Tekrar gireceğiz arkadaşlar. Tekrar girdiğimizde Emir'i burada görecek miyiz onu bilmiyorum. Yani beni başka bir sunucuya atmazsa bilmiyorum artık. Ee, bugün atarım. Tamam. Bugün atarım diyeyim. Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar bir çıkalım. Online multiplayer nereden dönüyorduk? Heh, ana menüye dön. Yeniden başla, devam et. Ana menüye dönelim. Şimdi bir araç daha satın alacağız arkadaşlar. Bir aracımızı daha satın alalım. Ee, onu da şeyle satın alacağız. Nedir onun ismi? Altınla. Şimdi garaj, e, araba mağazası. Araba mağazasından listeyi görelim. Şöyle altınımız kadarını. Şimdi nerede? üç bin altı altınımız var. Biz üç bin altınla şunu en fazla alabiliyoruz. En yüksek maksimum hız üç, üç, üç yüz otuz kilometre, e, saatmiş arkadaşlar. Bunu satın alıyoruz. Satın aldık. İşleniyor. Güzel. Tamam. Satın aldık arkadaşlar. Mükemmel. Güzel. Gayet yerinde. Şimdi, e, bunu da çoklu oyuncuya gidiyorum. Başlat diyorum. Ve yine hızlı girişte bakalım Emir bir daha orada olacak mı? Bulabilecek miyiz? Emir şanslı. Emir şanslı abi. Ee, evet tamam, bir bakalım Emir burada mı? Emir yok, çıkmış. Ulan şansıma bak. Belki beni başka sunucuya attı ha. Bir çıkıp tekrar gireyim. Bir çıkayım bir daha gireyim. Aslında dolu sunucuya atması gerekmez mi? Hani boş sunucular yerine e, var olan oyuncuların olduğu bir sunucuya atsa güzel olur. Bence Emir çıktığını düşünmüyorum ama hızlı giriş yapayım. Bir daha gireyim. Bir deneyelim. Evet, Emir yok. Emir'i bulamadık <laughs> arkadaşlar. Bunu satacak biri yok. Ee, tamam. Abi bilmiyorum. Ana menüye dön. Bu arada Emir beni bulsun. Emir bulsun beni ve yazsın. Video yorum, videonun altına yorum olarak yazsın. Şimdi bir sürü Emir gelir. Abi bendim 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 der yani sıralar. Şimdi Çok oyunculu başlat. Ee, odaya katıldı biri var mı? Türkiye bölgesi. Türkiye bölgesinde kimse yok. Ee, bedava araba diyeyim. Oda oluştur. Ee, bedava araba. Şuraya belki gelir. Bedava araba. Tamam. Büyük yazdım. Araba. Tamam. Bedava araba. Bitti. Ee, büyük yazsan da değişmiyormuş. Oluştur diyelim. Belki burayı görür de gelir ama sanmıyorum. Çok emin değilim arkadaşlar. Bakalım bunun hızlanması falan bu aracın. Ulan ses gitti. Sesi e, tabletimden duyuyorsunuzdur, duyuyorsanız belki. Onun dışında oyunda ses gitti. İşte bu ses sorunlarının hep düzelmesi lazım. Mikrofonu açınca ses gitti abi. Mikrofon özelliğini açınca ses gitti. Allah ulan bir durduramadık arabayı. Lan tamam, fazla hızlanma lan. <laughs> Bunun içten görünümü nasılmış? Evet. Aha biri geldi. Yarış isteği gönderdi. Yarış isteğini kabul ettim. Oğlum geçemezsin lan, benim arabam daha hızlı olması lazım. Allahu Ekber, Allah sıçtı. <laughs> Oğlum araba hızlı olsa ne olur? Ben bu kontrol yapılandırmasıyla ben bu oyunu oynayamam zaten. Direksiyon. Abi direksiyonla süremiyorum. Ancak sağ sol tuşları olacak ki öyle oynayabiliyorum. Bu şekilde oynayamıyorum maalesef. Ha, direksiyonla oynayan bir sürü kişi vardır. Doğrudur. Kabul ederim. Onlara bir şey diyemeyiz tabii ki. Allah! Oğlum ne bileyim döneceğimi. Kaybettik. Hep kaybediyoruz zaten. Tamam şimdi e, e, selam yazalım. Bitti. Gönder. Tamam. Abi yani bedava araba veriyorum. E, free car. Bu Türk mü bilmiyorum onu da arkadaşlar. Satılığa çıkaralım arabamızı. on diyelim. Bitti. Uygula. Tamam. Arabamızı satılığa çıkarttık. Ee, Ersin aracını satışa koydu. Güzel. Ya, satışa koyduğumuz için şey yapamıyoruz lan. Süremiyoruz değil mi? Satışa koyduk diye. Sürülmüyor. Satın aldın mı? Al oğlum al bak gel. Gel araç satın al gel. Gel satın al gel. Bak bedava pahalı araba var. Ee, buraya geldin.
Heh, geldi zaten. Al lan enayi, al al. Bak bedava satılık araç ha. Şş, neredeyse bedava lan enayi. Oha, adamın kaslara bak. Yanına binebilir miyim? Yanına binebilir miyim? Satın aldı. Adam arabayı satın aldı. Bakalım ne yapacak bu arabayla. <laughs> Oğlum yandaki arabanın aynısı gibi lan. Sadece bunun rüzgarlığı var ha. Yandaki arabayla aynı değil mi lan? Aynı oğlum. Aynı araba lan. Oğlum adamın arabasıyla aynı lan bu. Bir değişiklik yok ki. <laughs> Sür kardeş, sür sür. Heh. Sür gidelim, sür. Sür ha. Helal olsun dayı oğlu. <laughs> Selamun aleyküm. Where are you from? Oha, arabaya bak. <laughs> Oğlum arabanın gölgesi niye öyle lan? Lan arabaya takla attırdın. Yeni satın aldığın arabaya takla attırdın be. Vallahi ayıptır sana. Ayıptır. Great. Ee, e, oğlum şimdi neyse tamam, bu abi bu yabancı. Bununla çok fazla muhabbete giremiyorum maalesef. Ama gördüğünüz arkadaşlar güzel bir challenge oldu benim için. Ama benim param, ben fakirleştim, millet zenginleşti. Olsun. Zenginleşsinler abi. Yani benim gönlüm zengin arkadaşlar. O yüzden paramızı har vurup harman savururuz. <laughs> Neyse arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.